Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç, okulları ziyaret ederek çalışmaları yerinde inceledi. Gelecek Benim, Ben Geleceğim projesi kapsamında boya, badana, tadilat, Atatürk büstü, merdiven çalışması, ses sistemi, fayans kaplama, mutfak yapımı gibi birçok ihtiyacın karşılanmasına ön ayak olan Başkan Genç, Fatih İlkokulu'nu ekibiyle birlikte ziyaret etti.
Matematik öğrendiniz. Ne oldu? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide gece. Tam en sevdiğim.
Sınıfları teker teker ziyaret edip öğrencilerle sohbet eden Başkan Genç, çeşitli sınıflarda derse katılarak öğrencilerin sıralarını paylaştı.
Evet. Hadi bak. yirmi bir, dokuz daha otuz. Aa, sen bunu Nasrettin Hoca'yı öğrendiniz artık değil mi? Nasrettin Hoca'nın bir eşeği varmış. Tarladan eşeğine ot yüklemiş. Tam gelirken, köyüne gelirken, ya nasıl olduysa bir anda eşeğin sırtındaki ot tutuşmuş, alev almış. Başlamış yanmaya. Tabii bu ne olmuş? Hayvan da tabii acı çekiyor bu durumda. Başlamış oraya buraya koşmaya. Nasrettin Hoca bağırmış. Oraya buraya koşma. Aklın varsa göle koş demiş eşeğe. Anladınız mı? Ama alkışlamadınız. Ben size alkışladım.
Duygulanan okul müdürü yardımcısı Hacer Başak Şeker, yüreğimize dokundunuz derken günün anısına Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç ve başkan yardımcılarına plaket takdim etti.
Harika.
Canı gönülden hem teşekkür ediyorum hem de şunu bilmenizi istiyorum ki elbette ki diğer okullara her şeyi yapıyorsunuz aynı bize yaptığınız gibi ama bize yaptığınız her şey bizim yüreğimize dokunuyor. Sadece duvarlarımıza, merdivenlerimize ya da sıralarımıza değil, bizim yüreğimize dokunuyor. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Okullar şu anda biz yaşamda her şeyi en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Elimizden ne geldiğince. Bütün çalışma arkadaşlarım aynı özveride çalışıyorlar ama okulların hani gerçekten yaşamımız için, geleceğimiz için de önemini çok iyi biliyoruz. Siz sevgili öğretmenlerim, siz veliler, e, aile birlikleri, bu işi ne kadar sağlam tutarsanız Türkiye'nin geleceğinde o kadar kuvvetli temeller üzerine oturacağını kesinlikle biliyoruz. Ve biz ülke olarak çok önemli bir ülkeyiz. Bütün dünya bizle oynuyor bir şekilde. Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Eğitimli toplum hiç kimsenin uşağı kölesi olmaz. Biz eğer eğitimli bir toplumsak ne yapacağımızı da biliriz. Birilerinin de bizle oynamasına izin vermeyiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Öncelikle sofralarımız bereketli olsun.
Ee, hani çok da güzel bir sözdür. Halil İbrahim bereketi olsun. Ve de en önemlisi de Allah ağzımızın tadını bozmasın. Çok teşekkür ederiz. Ve bu yavrulara da çok teşekkür ederiz.
Gelecek Benim, Ben Geleceğim projesi kapsamında Başkan Genç'e bir davette Mehmet Akif İlköğretim Okulu'ndan geldi.
Ama gölgede onlar herkes güneşe geçip gölge tutuyorlar değil mi? Günaydın. Günaydın.
Pınar Mahallesi'ndeki okulda çocuklar Başkan Genç'e çocuklara verdiğiniz değerden dolayı teşekkürler gibi kalpli dövizlerle düşünce ve beklentilerini ilettiler.